Böyle istemiyoruz biz yani, böyle bir bir artı bir istemiyoruz. Kimse de istemiyor.
Tabii canım.
Ama hani beş tane verdiler diye çıktılar ettiler. Millet ona da razı geldi. Onları da almışlar ellerinden.
Hmm.
Tabii ki. Yani ya da zorlayarak demişler ki ya bunu kabul edersiniz ya şimdiye kadar ödediğimiz kiraları geri verin. Nasıl ödeyecek emekli maaşında geçinen ya da hiç çalışmayan, karşımızdaki hiç çalışmıyordu. Komşuların yardımıyla geçinen bir insan. Nasıl verecek o geri aldığı kira paralarını, bedellerini?
Nereye gittiler peki? Memleketlerine falan mı?
Yok mesela memleketine giden var mı bilmiyorum ama kiraya çıktılar. Yani buradan çıkıp gecekondu gibi bir yerlerde üç yüz dört yüze oturup yedi yüz yedi yüz elliye çıkmış şimdi kiraları.
Hı. Hı hı.
Onu da üstün herhalde harcıyorlar tahmin ediyorum yani.
Hı.
Çünkü gerçekten zor durumda insan. Ha, olmasın mı? Olsun. Şu hoş bir durum değil.
Evet.
Ama adaletli ve hakça olsun.
Evet.
Şimdi ben güveniyorum yani yeni başkan inşallah eskisini aratmaz. Güzel şeyler yapar. Vaat, öyle vaatlerle geldi zaten kendileri. Bilmiyoruz tabii, tanımıyorum da. Şurada kaç ay oldu seçim olalı.
Hı hı.
İnşallah iyi olur yavrum. Ama çok çok bedeller öde, yani ödedi millet ve biz de ödedik kardeşimden dolayı.
İnşallah sizin için de
Evet.
geçmiş olsun çok.
Umarım güzel olur zaten.
altmış yaşından sonra büyük bir travma geçirdi yani.
Kolay değil.
Çünkü müstakil eve alışmışız. Bahçesi var, çıkıyorsun, ediyorsun.
Yani manevi değeri var.
Şurada kedilere bakıyoruz. Bir sürü kedi yavruları, onları besliyorsun, ediyorsun. Yani bizim, biz yaşlılar için artık hayat ne ki yani bundan sonra?
Evet doğru.
Ama bir artı bire tıkacaklar bizi konserve kutularına gibi. Öyleydi yani ilk anlaşma şeyleri, vaatleri öyleydi.
Öyle. Evet.